Çıktığından beri bol bol Battlefield birin multiplayer modunu oynuyorum ve bayağı hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Bence biraz az silah var vesaire, öyle ufak tefek eksiklikleri var ama sürekli patchler çıkıyor. Bu hafta yeni harita çıkacak falan. Oyun gelişiyor, daha da iyi olacaktır eminim ki. Özellikle kaotik savaş ortamı bayağı hoşuma gitti. Göz atış videomuzda da onu görebilirsiniz. Ama oyun elime geçer geçmez ilk yaptığım şey hikaye modunu oynamak oldu. Üzerinden biraz vakit geçti biliyorum ama onunla ilgili birkaç şey de söylemek istiyorum. Göz atış videosu yerine böyle bir şey yapmak istedim. Çünkü direkt parmak basmak <laughs> istediğim bazı noktaları var. Onları oyunu oynarken hem oynayıp hem konuşurken biraz es geçebilme ihtimalim olabilir diye düşündüm. Dolayısıyla böyle bir şey yapayım dedim. Bu arada bu videoyu öyle bir inceleme gibi görmenize gerek yok. İşte kontroller şöyle, grafikler böyle gibi şeyler anlatmayacağım. Daha çok hikaye moduyla ilgili gözüme takılan şeylerden bahsedeceğim. İyi veya kötü, onu aklınızda bulundurun. Önce oyunun sevdiğim yanlarıyla bir başlayalım bakalım. İlk olarak oyunun savaşın ne kadar büyük bir şey olduğunu çok iyi gösterdiğini söyleyebilirim. Oyunda Alpler, Orta Doğu çölleri gibi birbirinden farklı birçok cephede dünyanın dört bir yanında bulunuyoruz. Grafikler de bu durumu yansıtmakta çok büyük yardımcı oluyor. Oyun ilk anından itibaren savaşın ne kadar gereksiz bir şey olduğundan bahsediyor. Onca savaşlar gerçekleşiyor, insanlar ölüyor, evler yıkılıyor ama değişen hiçbir şey olmuyor. Yine savaş, yine savaş. Birçok oyun bunu diyaloglar içinde basit bir şekilde vermeye çalışsa da Battlefield bunu oyunun ana teması olarak belirlemiş. Oyunun ana teması bu olunca da bu derdi anlatmak için birçok güzel yola başvurmuşlar. Oyunun bu yönünü gerçekten çok takdir ettim. Oyun boyunca uçaklar, tanklar, önünüze gelen her türlü aracı ve bazen de hayvanları kullanabiliyorsunuz. Sürekli bu mekanikleri test ederek aynı zamanda multiplayer'a da farkında olmadan hazırlık yapıyorsunuz. Ara ara böyle tempo değişikliği olması oyunun tek düzeliğini de kırıyor. Şimdi gelelim oyunun beğenmediğim yönlerine. Oyun her ne kadar size sürekli farklı şeyler yaptırıyor olsa da bölümler genel olarak çok düz ve boş olduğu için bu durum oyunu sürükleyici kılmaya yetmiyor. Özellikle tankla tıngır mıngır ilerlediğiniz bölümde sıkıntıdan beyin kanaması geçirmezseniz şanslısınız. Uçak bölümleri de ilk etapta görsel olarak çok etkileyici olsa da aslında üç beş uçakla savaştığınızı fark edince sıkılmadan edemiyorsunuz. Halbuki eski ikinci Dünya Savaşı oyunlarında oyunlar birbirleriyle kim daha enteresan bölümler yapacak diye savaşırdı. Oyun kendi gerçekliğini kurmadığı için oyuncunun kafasını sürekli karıştırıyor. Evet, Birinci Dünya Savaşı'nda böyle taramalılar olmadığını, bunların oyunu daha akıcı hale getirmek için abartıldığını biliyorum. Ama oyun kafasına göre savaşta bir cephe bile kaybetmeyen Harlem Hellfighters'ı ölen bir ekip olarak tanıtınca insanın kafası karışmaya başlıyor. Acaba cephelerle ilgili bilgilerin ne kadarı gerçek, ne kadarı fantezi insan düşünmeden edemiyor.
Oyun resmen insana bildiğini unutturuyor. Gelelim bu duruma bağlı olan diğer bir büyük eksiğe. Oyunun tanıtımı boyunca Harlem Hellfighters adı verilen üç yüz altmış dokuzuncu Piyade Bölüğü'nün reklamları bol bol yapıldı. İşte kapak resmi bile bu ekibe atıfta bulunuyordu. Ön sipariş hediyeleri bile bu ekiple ilgiliydi. Gelin görün ki bu ekibi oyunun başında üç dakikalık bir bölümde görüyoruz. Ayrıca savaşta hiçbir cephe bile kaybetmeyen bu bölüğü daha oyunun en başında darmadağın edilen bir ekip gibi gösterildiğini görünce oyuna olan bütün heyecanımı ve saygımı daha en başından kaybetmeye başladım. Oyunla ilgili yanlış reklam yapılması bir yana sanki insanlara yanlış bilgiler de veriliyor gibi hissettim. Hikayedeki eksikler tabii ki bununla bitmiyor. Oyun sürekli bizden ana karakterlere karşı çok üzülmemizi istiyor. Ama beş saatlik süren bir oyuna beş ana karakter koyunca hiçbirine alışma ve ne yaptıklarını anlama şansımız kalmıyor. Dolayısıyla DICE'ın bizden istediği ağlayın emrini ne yazık ki yerine getiremiyoruz. Size DICE'ın gerçekliğini kısaca anlatayım. bir. Arkaya çok güzel bir klasik müzik döşeyin. iki. Muhteşem klişe ve özlü sözlerle oyuncunun gözünü boyayın. üç. Daha beş dakika önce tanıştığımız ana karakterleri savaş alanına bakan puslu bakışlarla gösterin. Sonuç, oyuncu hüngür hüngür ağlamaya hazır.
I'm gonna die.
No, you're not. You're Australian. We're impossible to kill.
Yeah. I guess so.
Unless... Not a Kiwi, are you? Now, first things first. Yeah, come on, stand up. Yeah, follow me. Arm in here. Just arm out. Butt into your shoulder. That's it. Cheek against the butt. Come on, that's it. Point it where you want to shoot. That's it. Okay, get your feet apart a little bit.
Kusura bakma DICE ama senaryo yazmak bu kadar kolay değil. Bir karakteri yaklaşık bir saat boyunca kontrol ediyoruz ve bu karakteri anlamamız için yaklaşık beş altı dakikalık hikaye anları oluyor. Aynı zamanda da bu karakterleri içselleştirmemiz bekleniyor. Ama basit Hollywood klişeleri bunu yapmak için yeterli değil, üzgünüm. Size şöyle bir örnek vereyim. Oyunun Alplerde geçen bölümünde bir tane savaş veteranı kızına anlatıyor işte arkadaşıma olan hikayesini sana bir anlatayım diye. Bölüme başlıyorsunuz. Direkt bölüme başlıyorsun bunu dedikten sonra. Yaklaşık yarım saatlik dümdüz çatışmadan sonra da Bölümün sonucuna geliyoruz. Ne olduğunu söylemeyeceğim orada ama oyun sizden oradan bir şey hissetmenizi bekliyor. Ama ben bu daha adamı tanımadım. Bu adamın arkadaşını tanımadım. Ben neye üzüleceğim, neyi anlayacağım, ne oldu, sen kimsin, kızın kim, ne biçim senaryo bu falan filan. Arada güzel senaryo anları var. Şimdi hakkını yemeyeyim işte uçak bölümünün olduğu senaryo fena değil, tank ekibinin senaryosu fena değil. Ama onlarda da bölümler çok sıkıcı. Oyunun diğer beni rahatsız eden tarafıysa yapay zekası yerlerde sürünüyor. Etrafı tarayıp dümdüz ilerlerken veya diğer tankları patlatırken bu bir sorun olmuyor, açık konuşayım. Düşmanların önüne gidip pantolonunuzu indirmediğiniz sürece sizi görmeleri pek mümkün değil. Etrafta rahatlıkla koşarak ilerleyebilirsiniz. Arkasından koşarak gidip kafasına vurabilirsiniz. Herhalde DICE'ın yarattığı alternatif birinci Dünya Savaşı evreninde böyle şeyler olabiliyor. Çalışmadığı bu kadar bariz olan bir mekaniği neden bu kadar çok kullanmışlar gerçekten anlamakta güçlük çekiyorum. Hatta buna özel bir cephe bile yapmışlar. Yani o cephenin, o şu Orta Doğu cephesinin çöl bölümlerinin yüzde doksanı gizlilik üzerine kurulu. İnanılır gibi değil. Battlefield birin multiplayer'ında gerçekten de mükemmel çatışma sahnelerine tanık oluyorsunuz. Hem de bunlar tamamen organik bir şekilde oyuncuların hamleleriyle gerçekleşiyor. Bunu başarabilmek gerçekten çok zor. Ama gelin görün ki yoğun multiplayer çatışmalarından sonra hikaye modundaki çatışma senaryoları gerçekten de çok komik kalıyor. Tek başınıza tepe koruma, bomboş bir köyü atla koşarak geçme gibi nefes kesen anlara şahit olup sıkıntıdan bayılıyorsunuz. İlk bakışta her yer çok dolu ve yoğun çatışmalı geçiyor gibi gözükse de kısa sürede bunun bir göz boyama olduğunu ve her şeyi tek başınıza yaptığınızı fark ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi oyunun hikaye modunu beğenmedim. Hem de hiç. Mümkünse uzak durun. Bölümler gerçekten de oyunun kalitesini düşürecek dandiklikte. En son Bad Company ikinin hikayesini beğenmiştim. Ondan sonra çıkan Battlefield oyunlarında hikaye modları aşırı kötüydü. üç, dört, Hardline oynamadım bile. DICE yine beklentilerimizi boşa çıkarmayıp aynı dandiklikte bir hikaye moduyla daha karşımıza çıkmış. Siz böyle bir şey yokmuş gibi davranıp sadece multiplayer kısmını oynayın. Hem böylece aşırı sıkıcı bir beş altı saat geçirmekten de kurtulursunuz. Sanırım bir daha merakıma yenilip bir Battlefield oyununun hikaye moduna bakmayacağım. Ama herhalde bakarım ya. Merak ediyor oluyorum çünkü. Şimdilik benden bu kadar. Oyunefendi iki bin on altı.